Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Yedinci hadis-i şerifimiz An Enes'in radıyallahu an, Hazreti Enes radıyallahu anh'ten rivayet ediliyor. Kimdir Hazreti Enes? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanında on sene kadar kendisine Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hizmet etmiş olan genç sahabi. Ondan rivayet ediliyor bu hadis-i şerif. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki: La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu nefsihi. Sizden biriniz kendisi için arzu ettiği, istemiş olduğu bir şeyi kardeşi için de arzu etmedikçe, istemedikçe hakiki manada, tam manada, kamil manada iman etmiş olamaz. Evet. Kıymetli kardeşlerim, bu hadis-i şerifte anlatılan vasıf e, neyin zıttıdır? Enaniyetin zıttıdır. Yani bugün bencillik deniyor ya, bencillik. Yani sadece kendini düşünmek, enaniyet. Ene, ene, hep ben, ben, kendini düşünmek. İşte bu hadis-i şerif bunun zıttıdır. İslam'da enaniyet yoktur. Bencillik yoktur. Ne vardır? Kıskançlık yoktur. Ne vardır? Kendin için ne istiyorsan kardeşin için de onu istemek vardır. Hatta ve hatta bir adım daha ilerisi var. Burada anlatılan vasfın o da nedir? İsar. İsar. Ne demek İsar? İsar demek kendi ihtiyacı olduğu halde kardeşine ikram etmek. Bir adım daha ötesi. Müslüman ahlakından bir tanesi neymiş? Kendisi ihtiyacı olduğu halde kardeşinin ihtiyacını gidermek. E, sahabe-i kiram efendilerimizde bu vasıfların çok örneklerini görüyoruz. Mesela Hazreti Huzeyfe radıyallahu anh diyor ki Yermük savaşındayken yaralıların arasında amcamın oğlunu aramak için yaralıların arasında geziyordum.
Aradım aradım derken diyor amcamın oğlunu buldum. Ona su ister misin? Yaralı haldeydi. Su ister misin dedim. Hava da çok sıcak. Başıyla evet dedi. Tam diyor ona su verecekken ileriden bir başka sahabe, yaralı bir sahabe su su diye inliyor. Hemen diyor o amcamın oğlu başıyla işaret etti. Suyu ona götür. Tam diyor onun yanına gittim. Suyu ona ikram edeceğim. O arada diyor bir başka sahabe su dedi. O sahabe de aynı şekilde suyu içmedi. Suyu öbür yaralı olan sahabeye gönderdi. Tam diyor onun yanına gittim suyu vereceğim zaman o diyor şehit oldu. Geri döndüm. Tam ona içireceğim. O da şehit oldu. Ve geri geldim diyor amcamın oğluna içireceğim. Bir de baktım o da şehit oldu. İşte bu nedir? Bu isardır. Kendisinin ihtiyacı olduğu halde bir başkasının ihtiyacını gidermek. Yine aynı şekilde bir gün bir zat Peygamber Efendimiz'e geldi. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet ediliyor bu hadis-i şerif. Efendimiz'e birisi geldi, dedi ya Resulallah ben çok açım. Çok açım. Evde yiyecek bir şeyim yok. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabeye sordu. Bu kimseyi doyuracak birisi var mı? Sahabeden bir zat e, ya Resulallah ben dedi. O kimseyi aldı. Akşam oldu. Evine götürdü. Hanımına sordu. Evde yiyecek bir şeyler var mı? Hanımı dedi ki bir parça bir şey var. O da dedi çocuklarla bize anca yeter. O sahabe dedi ki şimdi dedi çocukları sen uyut. Tamam mı? Çocukları uyut. Bu dedi elimizdeki o bir lokma şeyi de pişir. Ben de ışıkları da söndürelim. Biz yemek yiyormuş gibi yapalım. O dedi o bir lokmayı yesin, karnını doyursun. Bu Allah'ın ve Resulünün bize misafiridir. Allah ve Resulü bu misafiri ha, bize göndermiştir. Ve o gece bu şekilde kendileri yemediler. Komşularına, o arkadaşına, yolda kalmış o kimseye yemelerine vesile oldular. Ertesi gün oldu. Tabi Cebrail aleyhisselam Allah'ın izniyle Peygamber Efendimiz'e olayı anlatınca Peygamber Efendimiz o sahabeyi çağırdı ve dedi ki bu gece ne yaptınız? Öyle güzel bir iş yaptınız ki Allah sizden çok razı oldu, sizden çok memnun oldu.
Evet kıymetli kardeşlerim, e, tabi belki İsar yapacak durumumuz yok ama en azından kendimiz için istediğimizi bari kardeşimiz için isteyelim. Ee, onun zararını istemeyelim. Onun karını isteyelim. Bir de haset var. Haset de nedir? Hani adamın birine gelmişler, demişler ki bir dua hakkın var. Efendim o duada ne istersen Allah onu sana verecek. Ama komşuna da iki tane verecek. Komşuna da iki tane verecek. İste bakalım ne isteyeceksin? Adam demiş ki e, benim benim bir öküzüm ölsün. Benim bir öküzüm ölsün. Öbür komşusunun da iki öküzü ölsün. Yani komşusunun karını isteyeceğine kendi zararı pahasına onun da zarara girmesini istiyor. Allah bizleri muhafaza eylesin. Tabi bunların hepsi nefisten, nefsi emmareden kaynaklanıyor kıymetli kardeşlerim. Nefsimizi adam etmemiz lazım. Nefsimizi terbiye etmemiz lazım. Nefsimizle mücadele etmemiz lazım. Yoksa kendi haline bırakırsak Allah muhafaza bu nefis bize her türlü kötülüğü yaptırır, her türlü zulmü yaptırır, her türlü günahı işletir ve Allah'ın rızasından, cennetten, cemalullah'tan bizleri uzaklaştırır. Allah'ın bu güzel vasıfla, hasletle hasletlenmeyi bizlere nasip eylesin inşallah. Şimdi diğer hadis-i şerifimiz An Ebi Hureyre'te radıyallahu an, Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet ediliyor bu hadis-i şerif. Fevellezî nefsî biyedihi la yu'minu ahadukum hatta ekûne ahabbe ileyhi min validihi ve veledihi ve fi rivayeti Enes'in ziyadetu ve nâsi ecmaîn. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisi şeriflerinde şöyle buyuruyor. Nefsim elinde olan Allah'a yemin ederim ki sizden biriniz eğer ben kendisine babasından, evladından daha sevgili olmadıkça kamil manada iman etmiş olamaz. Hazreti Enes'in bu hadis-i şerif Hazreti Enes radıyallahu anh tarikiyle de rivayet ediliyor. Orada şu ilavenin de olduğu ve nâsi ecmaîn, yani bütün insanlardan sevgili olmadıkça yine kamil manada iman etmiş olamaz diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Peki Peygamber Efendimiz neden böyle istiyor? Yani kendisinin babadan, anneden, her şeyden daha sevgili olmasını neden istiyor? Kendisi istemiyor aslında.
Bu sevgiyi isteyen Allah Celle Celaluhu'dur. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de ayet-i kerimede Rabbimiz buyuruyor. Kul in kâne âbâukum ebnâukum devam ediyor. Eğer babalarınız, oğullarınız, kardeşleriniz, eşleriniz, akrabalarınız, kazandığınız mallar, evet, oturduğunuz o güzel evler, meskenler, kesada uğramasından korktuğumuz, korktuğunuz o ticaretiniz sizi Allah'tan bir, Resulullah'tan iki ve Allah yolunda cihat etmekten alıkoyuyorsa, daha sevgili, ehabbe ileykum, daha sevgili geliyorsa Allah'ın em, Allah emrini getirinceye kadar bekleyin. Evet, Allah emrini getirinceye kadar bekleyin. Allah fasıklar topluluğunu hidayete erdirmez. Bakın bu ayet-i kerimede Allah Celle Celaluhu sevginin, Allah sevgisinin, Resulullah sevgisinin önündeki yani engelleri, daha doğrusu hangisinden daha çok seveceğiz? Babalar, evlat, kardeş, eş, zaten insanın akrabalar, en yakınında olan kimseler, en çok mesai harcadığı kimseler, en çok vakit geçirdiği kimselerdir bunlar. Ondan sonra insan olarak, sosyal yaşantı olarak söylüyoruz. Bir de insan neyi sever? İnsanların haricinde en yakınlarından başka arabasını sever, evini sever, ticaret yapıyorsa ticaret mallarını sever. Efendime söyleyeyim, evi, oturduğu evini sever. Peki bunlar, bunlar size Allah'tan daha mı sevgili geliyor? Allah'a itaatten daha sevgili mi geliyor? Resulullah'tan daha sevgili mi geliyor? Mesela e, muhacir, muhacirun, ensar, e, peygamber, sahabe-i kiram efendilerimiz. Muhacir ne yaptı? Muhacir hepsi mallarını, evlatlarını geride bıraktılar. Eğer iman etmemişlerse o akrabalarını, efendim en yakınlarını geride bırakarak ne yaptılar? Mekke'den Medine'ye hicret ettiler. Her şeylerini terk ettiler. İşte Kur'an-ı Kerim'de Allah o yüzden bu sahabe-i kiramı övüyor. Çünkü onlar Allah için her şeylerini feda edebildiler. Evet. Peki biz şimdi kendimize soralım. Biz bugün bugün Allah için neyimizi, nelerimizi feda edebiliyoruz?
Bugün zaten Allah yolunda cihat, cihat edeceğiz. Nasıl cihat edeceğiz? Eskisi gibi kılıç kalkan efendim böyle şu anda böyle görünen bir e, cihat yok. Bu görünen cihadı şu anda sınır boylarındaki askerlerimiz yapıyor. Allah'ım hepsine güç versin, kuvvet versin. Allah'ım görünmeyen ordularıyla onlara yardım eylesin. Kafirlere karşı muzafferiyet versin. Şehitlere gani gani rahmet eylesin. Evet, cephede savaşanlar var, cihat edenler var. Memleketin içinde de terörist gruplara karşı cihat edenler var. Ama diğer yaşayan insanlar, bunların bugün yapacak olduğu Allah için en büyük iş nedir? En büyük iş, Allah yolundaki en büyük cihat, nefisleriyle cihat yapmaktır. O da nasıl olur? Allah'ın dinini yaşamak. Camiye gelmek. Evet, bir Müslümanın bugün yapacak olduğu en büyük iş nedir? Camiye gelmek, cemaate gelmek. Beş vakit namazını cemaatte, camide kılmak. Erkekler, bayanlar evlerinde kılmak. Efendim tesettüre riayet etmek. Allah yolunda cihat. Nefis istemiyor. Ama Allah yolunda sen cihat ediyorsun. Bunları yapıyorsun. Haramlardan uzak durmak. Bunların hepsi nedir bugün? Cihattır. Ve hele hele en büyük cihat ilim cihatıdır. Allah'ın dinini öğrenmek. Allah'ın dinini öğrenmek. Medrese eğitimi almak, ilim öğrenmek, hafızı kurra olmak, hafız olmak ve o okuduğun Kur'an'ın manasını öğrenmek için Arapça okumak, sarf, nahiv, belagat okumak. Bunlar en büyük cihat budur. Bir zamanlar bir medreseye bir kardeşimiz geldi. Çeçenistan'da dağlarda savaşmış yıllarca. Medreseye geldi, okumaya başladı. Bir hafta sonra şu sözü söyledi. Dedi ki hocam ben Çeçenistan'da yıllar önce, belki yirmi sene önce dağlarda çok savaştım. O zor şartlarda, kışın soğuk, hava buz gibi, açız, dağlarda savaştık. Allah için cihat ettik. Ama şu medresede dedi bir hafta, bir haftadır buradayım. İnan dedi o dağlarda savaşmaktan nefsimle daha çok savaşıyorum. Daha çok mücadele ediyorum. Ya işte, işte kıymetli kardeşlerim, nefisle mücadele böyle olmalı. Her şeyimizi yeri geldiği zaman, vakti geldiği zaman her şeyimizi Allah'ın yoluna, Resulullah'ın yoluna feda etmiş edebilecek şekilde olmalıyız ki İmanımız ne olsun? Kemale ersin. Evet. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme yine birisi geldi. Ee, Ya Resulallah, kıyamet ne zaman kopacak? Efendimiz buyurdu ki kim bu soruyu soran? O zat geldi Efendimizin huzuruna. Sen dedi kıyametin ne zaman kopacağını soruyorsun. Peki o kıyamet için ne hazırladın? Bazıları vardır. İşte Mehdi Aleyhisselam'ın çıkması ne zaman çıkacak, nasıl çıkacak, işte ne zaman kıyamet kopacak. Bunu çok düşünenler var yani, çok takip edenler var. Ee, halbuki bunu böyle düşünüp taşınmaya ne gerek var? Sen o günler için ne hazırladın? Buna bakmak lazım, öyle değil mi? Efendimiz buyurdu ki sen dedi kıyametin ne zaman kopacağını bırak. Sen o kıyamet için ne hazırladın ona bak. Ve peşinden de sordu. Ee, şöyle söyledi o zat. Dedi ya Resulallah, doğru düzgün bir amelim yok. Yani yaptığım böyle ahım şahım bir haber e, amelim yok. Ama dedi ben Allah'ı ve Resulullah'ı seviyorum. Allah'ı ve Resulullah'ı seviyorum deyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o zata buyurdu ki kişi sevdiği ile beraberdir. Evet. Kişi dünyada kimi seviyorsa ahirette de o sevdikleriyle beraber olacak. Allah'ım bizi sevdiklerinden ayırmasın. Dostlarına dost eylesin İnşallah. Evet. E, hadis-i şerifimizde de tekrar e, tekraren söylüyorum. Efendimiz buyurdu ki bir kimse ben kendisine babasından, evladından daha sevgili olmadıkça hakiki manada iman etmiş olamaz. E, hatta hatta bazen babası insana mesela e, sahabeden de vardı. Günümüzde bile var. Medreseye okumaya geliyor çocuk. Hafız olmaya, Kur'an eğitimi almaya, İslam eğitimi almaya geliyor. Babası diyor ki oğlum eğer diyor burada okursan diyor sana hakkımı helal etmem. Annesi diyor ki buraya gidersen sana hakkımı helal etmem. Bu ilimlere okursan sana hakkımı helal etmem. Şimdi böyle böyle bir anne baba bunlara itaat edilir mi? Edilmez. Evet kıymetli kardeşler. Böyle bir anne babaya itaat edilmez. Bunun tam tersi de olabilir. Hidayet Allah'ın elindedir. Demek ki bu hadis-i şeriften ne anlıyoruz? Bizim birinci derecede sevecek olduğumuz Allah'tır Celle Celaluhu. İkinci de Resulullah'tır sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ım bizi bu sevgiyle yaşayıp bu sevgiyle e, ahirete gidebilmeyi nasip eylesin. İnşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.